Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. En son Bubu'yla mangal yapmıştık. Hala bahçede bekliyor. Bubu neden hiç uyumadın? Uyuman gerektiğini biliyorsun. Neden bekledin de uyumadın? Gülüyor bak, bak yaramaza bak. Bak gülüyor yaramaz bak. Kakileri de bıraktı burada. Evet, suyu sevmiyor ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Tarayalım azıcık, tarayalım, nasıl tüyler dökülüyor bakın. Kedilerin, köpeklerin tüyleri çok dökülüyor. Aa, görev yaptık bilmeden. Öyle bir görevimiz varmış. Etrafı toplayalım, sonra yemek. Hadi bakalım o zaman. Neyimiz var, ne yemeğimiz var? Oh, tatlılar var ama tatlı yemekten sonra önce yemek. Yemek yok mu yahu? Patates kızartması, balık var. Tavuk var. Sosisli ekmek var, pizza var. Tamam, şimdi tatlı yiyelim. Bir tane. Bir tane dondurma yiyelim mesela. Yeter. Keşke bu bir kere de sen yemek yapsan, hep benden bekliyorsun sen ya. Tembel kedi. Uykusu geldi. Çünkü o bir tembel kedi. Evini ne temizliyor ne bir şey. Hadi bize fare yakalama oyunu getir. Fare yakalama oyunu istiyoruz. Değişik bir oyun geldi. Kanadı var. Nasıl uçuyor? Hadi. Ay nereye gitti ya? Kötü oldu, kötü. Kötü oynadık. Bak git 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 git. Kaçtı gitti. Bir oyun daha geliyor, bakın iyi izleyin. Neymiş? Hayır, seni istemiyoruz. İstemiyoruz seni. Ne güzel uyuyor. Birazcık horluyor ama. Minik minik horluyor. Büyük büyük değil. Ne oldu? Korktu rüyasında, bir gördünüz mü? Hilal çıkmış. Gökyüzünde hilal var. HilalKids'e de hilalli gece yakışır zaten.
Ay düşüyorduk. Erken bastım zıplamaya, düşüyorduk arkadaşlar. Uf, çok büyük bu fare ya. Kediden büyük fare mi olur? İnsan kadar boyu var. İnsan büyüklüğünde fare mi olur hiç? Hadi, hadi Bubbu. Başarabilirsin Bubbu. Ay ne biçim gülüyor arkadan bir ses. Çirkin bir ses, ciyak. Arkada bir uçan daire var. Bak gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bu arada güneş doğmaya başladı. Gece bitiyor. Yıldızlar kaybolacaklar mı? Güneş gelecek şimdi. Hadi hadi Bubbu, hadi Bubbu. Az kaldı Bubbu. Güne dinç başlayacak şimdi kazandığı zaman bu oyunu. Hadi Bubbu, hadi Bubbu. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi fare de ne biçim zıplıyor ya. Hadi hadi. Yakalamak üzereydi, gördünüz mü? Ben biraz korktum. Heyecanlandım daha doğrusu, korkmadım. Hadi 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 hadi. Çok az kaldı. Yetişmek üzereyiz hadi. İşte o bize yetişemedi. Biz daha hızlı hızlı koştuk. Hadi kalk artık, daha yatma, daha ne yatacaksın? Hiç de uykusunu almamış sanki. Yatma artık Bubbu. Aa, bir şey oldu. Seviye atladım galiba. He, güneş de doğdu. Bugün bakım günümüz olsun. Hadi. Oh. Neyimiz vardı burada? Harika bir banyomuz vardı. Diş bakımımız ve yüz bakımımız vardı. Bir de tırnak bakımımız vardı. Önce bir banyo yapalım. Sıcacık. Sıcacık bir banyo yapalım. Oh. Of, çok sıcak mı oldu galiba? Tamam Bubbu, tamam. Biraz soğuk, biraz soğuk. Sıcağı kapat. Biraz soğuk. Heh, daha iyi hissediyor. Daha iyi oldu mu Bubbu? Oo, dondu şimdi de. Buz küpleri çıktı. Tamam, biraz sıcak, biraz sıcak.
Tamam. Yeter galiba. Ve biraz buhar çıksın. Çok mu sıcak? Tamam, şimdi iyi. İyi, şimdi iyi. Al bakalım sana baloncuklar. Kalpli baloncuklar. Kalpli baloncuklar. Aç aç. <laughs>
Yeah. Yeah. Yeah.
Gel biraz da köpük.
Wee.
Köpük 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 köpük.
Hooray. Meow, meow, meow.
Yeşil bir banyoda hadi bak, yeşil yeşil köpükler. Oh. Hadi bakalım bu şimdi kurulan. Kurulan kurulan kurulan. Şimdi tırnaklarımızı yapmaya gideceğiz. Hadi bakalım. Işık kapanıyor mu burada?
Hey.
Evet, kapanıyor. Hatta mumun ışığı var. Söndürünce daha karanlık oluyor.
Yeah.
Şimdi tırnak bakımı.
Yeah.
Evet, önce ellerimizi yıkayalım. Aslında banyodan çıktık. Niye bu kadar hala kirli ki? Biraz temiz olması gerekiyordu aslında bence. He. İyice sabunlayıp temizledik. Tırnakları hala pis. Şimdi onları da temizleyeceğiz. Fıs fıs sıkıyoruz. Bak bu tırnak parlatıcı, üzerinde resmi var. Hı. Nasıl bu seni iyi hissettiriyor mu? Temizlik. Temizlik güzeldir. Elinizi yüzünüzü her gün sabah uyanır uyanmaz yıkayın. Yıkamadan kahvaltı yapmayın. Kırt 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 kırt. Kırt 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 kırt. Kısaltıyoruz tırnakları. Çok uzun tırnak kötü bir şey. İçine hep pislikler dolar. Kırt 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 kırt. Şimdi üstlerini de parlatacağız. Bak iyi izle. Oh. Oh. Gıcır gıcır oldu. <laughs> Boyamadık. Başa mı döndü? Başa döndü. Oje sürmedik. Bubu niye böyle yaptın? Yaramaz Bubu.
Yaramaz Bubbu yaramaz. Arkadaşlar size tırnaklarınıza iyi bakım yapıyor musunuz? Böyle içini pis pis bırakmıyorsunuz değil mi? Her hafta kesiyorsunuz değil mi? Öğretmeniniz tırnak kontrollerini yapıyor mu okulda size? Yapsın. Tırnak kontrolü yapsın öğretmenler. Saç kontrolü yapsın. Saçımız da temiz olsun, tırnağımız da. Dişlerimiz hele çok önemli. Yoksa çürür. Çok da şeker yerseniz yine çürür. Oh, kırt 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 kırt. Heh. Bir daha temizledik. Bunun tırnakları bugün çok temiz oldu. Bakın hepsi birden parlıyor. Heh. Maviye boyayacağım. Mavi olsun mavi. Mavi mavi. Kıyafetiyle uyumlu bu bunun mavi mavi. Pembe pembe taşlar yapıştıralım pembe pembe. Kalpli turuncu taş. Beşgen pembe taş. Yıldız mor taş. Kare yeşil taş. Oh, bak gıcır gıcır tırnaklar oldu ya. Bu gördün mü? Yemeğimizi yedik. Odanın pisi Dudu ya. Bubucum. Ne oynayalım bubucum bugün? Bugün ne oynayalım? Bir tane yapboz oynamaya karar verdim arkadaşlar. Zor seviye olsun. He, bak burada Siyam kedisi var. Siyam kediliği yapalım. Bak köşeleri ilk önce yaparsak eğer geri kalanları yapmak çok kolay olur. İşte bu da köşe. Köşe olan yerlerde çıkıntı olmuyor arkadaşlar. Köşe olduğu için. Bunda da çıkıntı yok sanki. Yok, varmış. Diğer köşeler nerede? Bulamadım ben onları.
Neyse, üstü düz olanlara bakalım. Üstü düz olanlar da işte böyle yukarının parçaları. Üstü düz. Aa, diğer köşeyi de bulduk. Üstü düz olanlar. Bulamadım başka. Ya ben mi görmüyorum arkadaşlar? Siz görüyor musunuz? Altı düz olanlar da aşağıya. Bu da buraya olsa gerek. Heh. Diğer köşede bu bak, yarım kekin yarımı var orada. Bu bulutun parçası da burada. Burası da buranın. Kekin diğer parçası nerede acaba? Önce şunu koyalım. Kedinin kulağı var orada bak. Burası da buranın herhalde. Gözleri de burada. Bulduk. Şunu koyalım. Son bir düz parça var kenara. O da bu. Bakıyoruz bakıyoruz. Bu da buradan kuyruk var. Gözün bir parçası bu da. Ağzını bulalım. Ağzı da burası. Bak bundan yapıyor bak. Bak şundan. Şurası mı? Evet. Elinde mikser var. Bak bu da burası. İşte son düz parça. Bulutun yarısı. İşte bu da son parça. Çikolatalı donat parçası. Beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Hayalindeki kekleri keki yapacak Bubbu. Akıllı Bubbu. Arkadaşlar bu bunun kuyruğu hasta. Bakın kuyruğunda böcek var. Pembe bir böcek var. Tamam tamam, hemen götüreceğim ben seni. Gel. Eyvah. Canım Bubbu. İşte. Bunları da mı alacağız? Dikenmiş onlar. Ben tüyleri zannettim. Vah vah. Pis böcekler. Pis, canını acıtıyorsunuz bunun. Bir sürüler ya. Bir sürü bir sürü.
Hadi. Canım Bubu.
Oh yeah.
Arkadaşlar şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Bubu'nun evine gidiyoruz. Orada Bubu'nun rengini değiştireceğiz.
Yeah.
Hadi bakalım. Turuncu bir kedi olmayalım artık. Değişik bir kedi olalım. Bu gri bir kedi. <laughs> Beyaz bir kedi. Üç renkli bir kedi. Siyam kedisi yok mu? Var. İşte bu da Siyam kedisi. Böyle kara bir kedi mi olsak? Beyaz bir kedi mi olsak? Şöyle üç renkli bir kedi mi olsak? O üç renkli kedi olamayız ya. Çok mu pahalıymış o? Of. Aa, mavi bir kedi var. Eyvah, çok pahalı o. Bu siyah kedi olabiliriz. Ya da siyam kedisi olalım. Ama göz rengimizi de değiştirmemiz lazım o zaman. Çünkü siyam kedilerinin gözü mavi olur. Ama mavi göz rengi yok. Hah. Mavi göz rengi yok. Neyse bu da bu renk gözü olan bir kedi olsun. Bir de kıyafet bakacağım. Bıt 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 bıt. Çiçekli bir kıyafet var. Bıt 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 bıt. <laughs> Bu olsun bence. Deniz simidiyle geziyor. <laughs> Küpe. Küpeli kedi. Yay. Beğendin mi? Şu çiçekli küpeyi alacağım. <laughs> Çok beğendi. Tamam Bubu, beğendiysen böylesin artık. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olun. Videolarımı beğenin. Bu yeni haliyle izlemek için lütfen kanalımı takip edin. Hoşça kalın. Bay bay.